Ben Zeynep Yaşar, 3 çocuk annesiyim. Bir 15 yıl önceye geri döndüğümde şöyle bakıyorum da burası bir dükkandı. Her şey aslında bir hayırla başladı. Diyeceksiniz ki nasıl bir hayırla başladı? O zamanlar ya bu şeyler, kermesler çok meşhurdu. Herkes bir yerde kermes açıyordu. Bu dükkan da boştu. 6 aydan beri boştu yani. Ben de annelik okuluna gidiyordum. Seminerlere katılıyordum. O esnada birisi dedi ki ya dedi, keşke dedi bize dedi bir kermes yeri verseler de biz bulsak yapsak, 7 bin lira istiyorlar, 5 bin lira istiyorlar falan. Ben dedim ki bak bu dükkan boş, isterseniz oraya gelin yapın. Oradan geçerken gösteriyorum. Onlar da dedi ki ya orayı bize verirler mi? <laughs> Orası çok pahalı dedi, tam da cadde üzeri. Dedim belki de verirler dedim. Ondan sonra ben hacı amcayı tanıyorum dedim. Belki verirler dedim. Geldik hacı amcaya söyledik. Hacı amca dedi ki tamam falan. İzin velhasıl bir şekilde alındı. Sonra onlara yardım amaçlı geldim. Baktım. Onlara yardım ettim. Gözleme yaptılar. Ev ürünleri çıkardılar. Ben de heyecandan evde ne kendim de marifetliyim biraz yaptıklarımı getirdim onlara şey yaptım. Sonra bir gözlemledim. Herkes diyor ki burada keşke ev ürünleri olsa. Yani kendiliğinden bir pazar payı oluştu. Ama ben evin tek geliniyim tabii. Evlendiğim zaman dediler ki yok biz çalışan gelin istemiyoruz. İşi yapabilirliğim de var. Daha öncesinde de evlenmeden önce de çalışmışlığım vardı. Duramıyorum aslında. Çalışmak istiyorum ama böyle bir sözle gelmişiz. Sigortasını öderiz, evde kalsın. Sonra ben dedim ki bu iş gerçekten iyi bir iş. En iyisi ben dedim babama, kayınpederime gideyim. Diyeyim ki baba ben bu işi yapmak istiyorum. Bakayım ne diyecek yani, bir şey diyecek hali yok ya. Söyledim dedim baba dedim ben bu işi yapmak istiyorum. Hani izniniz de olursa deyince babam bana dedi ki ya şu yazıyı görmüyor musun dedi ya. Baksana kermes. Senden kim alır ya dedi. <laughs> Ben dedim baba dedim yazıyı çıkarayım bana şans ver. Yazıyı çıkardıktan sonra bakayım ne olursa ona göre olur dedim. Yazıyı çıkarttık, bize şans verdi. Bir hafta biz satış yaptık. Satışın sonucunda her gün paramızı alıyorduk. Gözleme paralarını 20, 30, 50 tane sattığımız gözlemelerin parasını. Ya siz yazıyı çıkarınca mı sattınız gerçekten? Evet. Yazıya gelmiyorlarmış demek ki baba. Burada bu iş olacakmış. İyi o zaman dedi, bir yıl dene. Oldu oldu, olmadı kapatırsın dedi. 2009 başları.
Yani
Evet, Haziran ayında bir açılış yaptık.
Tabii o açtığım esnada iki çocuk annesiydim. Sonra Elif Sena dünyaya geldi. İkinci yılında. Elif Sena'yı bu sefer hem çocuk hem yani bu iş olması gerekli yani. Yani öyle bir şey yapıyorum ki hiç kimseye bir şey yaptırmıyorum. Böyle bir titizlikle başladım. Mesela bir bayram sabahı ellerimin içinden suların aktığını biliyorum. Şişmiş ya baklava yapa yapa. Neden? Çünkü güvensizlik. Yani bu işi önce kendimi deneyerek başlamalıyım. Oldu oldu, olmadı deyip kendimi şey yapacağım yani. Öyle bir şeyle başladım. Sonra sonra o hırsım yavaş yavaş bir gün bir insanın bana şu kelimesini sormasıyla bitti. Dedi ki Zeynep Hanım, siz gerçekten güzel ürünler çıkarıyorsunuz ya maşallah. Bu işi de tutturdunuz. Sizden sonra açanlar hep kapattı, hep kapattı. Şimdi siz dedi nasıl başarıyorsunuz? Nereden aldınız bunun belgesini deyince ben kendim giyim bölümü mezunuyum. Dedim belge mi? Yani bu işin de bir belgesi vardır muhakkak da benim belgem yok. <laughs> Belgesiz geziyorum deyince ben hemen Nevzat Pisak İş Eğitim Merkezi'ne yazılarak dedim ki ben aşçı olmak istiyorum. Yani bu işin profesyonelliği nasılsa o yolda ilerlemek istiyorum deyince onlar da dedi ki 4 yıl okuman lazım. Yani şöyle şöyle derslere geleceksin. Önce kalfa, çırak, usta olacaksın. En son ne oluyor dedi. Dedik usta öğretici olursun, faydan olur insanlara. Şartı ne dedim peki, yani yazılınca olunuyor mu deyince dediler ki usta öğretici biraz zor. Niye? Usta öğreticinin altında seni birisi bir usta öğretici göstermesi lazım ki sen de onu yapabilesin. Nitekim o aşamalardan, o sınavlardan, o gece okullarından, o 4 yıl içerisinde geçtikten sonra nitekim bir elemanımızın eşi şefti. Ondan yardım isteyerek kendisine de halen daha minnettarım. Çok iyi bir insan. Bize vesile oldu ve benim şefim oldu. Olduktan sonra ben usta öğretici oldum. Usta öğreticiliğimin sonrasında ufuk daha açıldı ve gerek İşkur takviyeli, gerek okul takviyeli lise öğrencileriyle ve üniversite öğrencileriyle çalışmaya başladım. Hani yerim küçük olduğu için bütün <laughs> stajyerleri toplamıyorum. Yalnızca bir tane, iki taneyle yetinebiliyoruz. Biri sabah geliyorsa birisi akşam geliyor. Dolayısıyla da onlara da bir faydamız olsun diye. Onlardan yani hep alışverişle gittim. Yani bu öyle bir...
Biz burada ikram mesela düğünlere, nişanlara,
Hı
önemli günlere, partilere, doğum günlerine ikram hazırlıyoruz. Onların misafirlerin ikramlarını hazırlıyoruz. Anneler mesela yapamasa dahi, mesela birkaç ürünü yapıyor, 5-6 kalem yapamıyor, yetiştiremiyor.
hı.
Hemen bizi arıyor, biz onları da yapıyoruz. O şekilde.
Güzel mesela.
Sloganımız yani birisi baklava yemişti. Çok beğenmişti baklava. Ya dedi, siz dedi Güllüoğlu'yla ondan sonra kiminle kendinizi kıyaslıyorsunuz dedi. Baksana dedi, ne kadar güzel bir baklava dedi. Oradan da benim elemanlardan birisi paspas böyle yaparken dedi ki abi Zeynep Hanım dedi kimseyle kıyaslamıyor. Tek rakibimiz annemiz dedi. Aslında benden değil ondan <laughs> çıktı, bizden değil. Biz anneleri rakip aldık dedi. Anneler rakibimiz deyince o gittikten sonra ya ne kadar güzel bir şey söyledin dedim. Tek rakibimiz anneniz dedim. Bu bizim sloganımız olsun. Bir yere yazsana dedim, unutmayalım da belki herkese soralım, beğenirlerse bu bizim <laughs> sloganımız olsun dedi. O da yazdık, öyle o şekilde büyüttük. Belki herkes çok beğendi. Eskiden eski masalarımıza altına koyardık tek rakibimiz anneniz. Bakalım müşterilerin tepkisine. Hemen çıkarlarken derdi ya gerçekten de anneleri rakip almışsınız, harika şeyler çıkarıyorsunuz diye. Böyle yani biz öyle bir şeye geldik ki insanlar çok hazırcı oldular yani gerçekten. Bayanlara diyeceğim şu ki yani yolun neresinden başlarlarsa başlasınlar, hayatın onlara ne getireceği belli olmaz. Yani şimdi kadın gelmiş 50 yaşına, başından kimsenin geçmeyeceği değil, boşanma evresi geçmiş. Ama o yaşına kadar evde ev hanımlığı, çoluk çocuk derken kendine hiç yatırım yapmamış. Şimdi ne biliyorsun dediğinde böyle damdan düşer gibi hiçbir şey bilmiyor. Yani onlara söyleyeceğim şu ki çekirdekten de olsa ne de olursa olsun üretici olsunlar ve kendilerine yatırım yapsınlar. Yani eğitim nerede aç olsunlar, yani eğitime aç olsunlar. Nerede eğitim onlar orada olsun. Kendilerine yararlı ve faydalı görebileceği her yerde üretsinler. Yani üreten insan
Çok doğru.
verimli insandır yani ışıldar aynı zamanda.
Işıldar. Doğru.
Yani şu zamanda boş durulacak bir zaman değil. Mesela ben şuraya bir eleman yazısı asmışım Murat Bey. Hiç kimse gelmiyor. Ama işsizlik var denince herkes biz işsiziz diyor. Yani işsizlik bu işsiz, işte bayanlar iş arıyor, şu bu. Ben niye bulamıyorum bir bayan işletmeciyim? Yani bir kalkınmaya çalışıyorum ama yanıma bir sarma saran, bir mantı yapan, bir şunu bunu bulamıyorum.